Ha, buyur kardeşim.
User in your channel started recording.
Şimdi ben ikinci klanda savaş yapan bir arkadaşım.
Evet.
Beni gelip orada çeken arkadaşlar olmuş. Bazı sitelere atmışlar.
Hı hı.
Bunlar şerefsizin Allah'ıdır. Bak ekran vakti beni konuşturuyorlar.
Orada Uber'i kullanan sen misin?
Heh. Şimdi ben bir şey de. Evet benim.
Ha, şerefsizin Allah'ıysa sen nesin?
Şimdi he, ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı, buyur.
Şimdi siz belli bir klan olarak bir yere gelmişsiniz. Doğru mudur?
Allah razı olsun. Doğrudur.
He. Şimdi siz çoğu takımlarla maç yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, doğrudur.
Kaç seneden beri oynuyorsunuz? Kaç seneden beri oynuyorsunuz?
Ben 3 senedir bu klanın kurulalı 3 sene oluyor. 3 senedir bir fil bu oyunun içindeyim.
He.
User disconnected from your
Doğru bir şey gördünüz mü hiç karşınızda böyle? Deyin ki şu klanda Hüber yoktur.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Ben değil, kendi klanımda şu anda hiçbir şekilde Uber yok.
Bak şimdi.
Ben sana bunun garantisini de veririm. Her türlü TV kontrolünü de yaptırırım. İstediğin her şeyi yaparım.
Ya TV ya bana TV'yi karıştırma kardeşim. Bak şimdi TV'yi karıştırma bak.
Ben
Neyse bir saniye.
Bak bana TV'yi karıştırma.
yok yok. Yok yok, tamam.
Bak şimdi. Ben size bak bir dakika babicim.
Bir dakika ya, arkadaş konuşsun. Devam et.
Bana TV'yi konuşturma.
Kesmeyin abi. Erkut kesme.
Bak ben biliyorum abi kayıttalar.
Kes.
Ben kaydı ben kendi yaptırıyorum zaten.
Kaydı kendisi yaptırdı. Erkut, biz burada şerefsiz miyiz? Ayıp ediyorsun ya.
Bak bak ben bir şey daha söyleyeceğim. Bu şeyler yok mu? Ne diyorlar?
Heh.
KT MATM midir nedir?
Evet, çok sevdiğim, tanıdığım bir abimin klanı.
Ya bak şimdi. He, ona söyle.
Evet.
Bak bundan sonra oraya adam göndereceğim.
Evet.
Bak bu kaydı da ona dinlettir. Bak bu kaydı da ona dinlettir.
Aha, dinlettireceğim.
Onun sülalesinin amına koyacağım. Orada bazı arkadaşlarım var benim. Ona da söyle.
Şimdi bir dakika. Şimdi sen, ben sana diyorum
Bak ben bir şey daha söyleyeceğim.
Bir saniye, bir
Orada
ki bak bir dakika.
dakika.
baset arayacağım bak. Bak orada baset arayacağım.
Bir dakika. Bu senin şerefsizliğini gösterir.
Orada atacağım ben.
İstediğini yapabilirsin.
He ben he.
Bu bak bir dakika dinle.
Bak onlar nasıl gönderdi buraya?
Ben sevdiğim bir abim diyorum.
Bak.
Bak ben sevdiğim bir abim diyorum.
Bak ben ne diyorum Selim.
Sen küfür ediyorsun burada benim TSM'de o adama.
Selim bak. Bak Selim. Bak Selim istersen banda benim. Benim hiç fark etmez.
Ya ben burada yetki kullanmam sana.
Bak ben ne diyorum sana?
Sen benim burada misafirimsin.
Bak Selim.
Ama misafir olduğun yerde değer verdiğim adama küfür edemezsin sen burada.
Selim. Bak bir şey daha söyleyeceğim ama. Bak Selim bak ben sana bir şey daha söyleyeceğim.
Ha buyur.
Bak şimdi. Bir insanın arkasından vurmak var ya tam bir orospu çocukluğudur.
Hı hı.
Yani ben bak
Ya kardeş,
Bir
ben bir şey daha
kardeş.
dakika, bir dakika, bir
söyleyeceğim.
Bir
Bir dakika be abi.
saniye.
dakika, bir dakika.
Bir saniye,
Bir dakika bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam konuş, konuşmam bitsin sonra ben
sen sabahtan konuşuyorsun, bizi bir
Ben bunu
konuşacağım.
dinle ya.
bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar 3 tane albay geldiler.
Heh.
Ben bugün sabahleyin adama dedim ki başkana, başkan bak ben bunlardan şüpheleniyorum.
Evet.
Adam 10 maç oynamışım. Bak 10 maç oynamışım. 10 maçın 6'sını benim o oynadığım odada, bak oynadığım odada ondan sonra birinci çıkıyor Selim. Bak bunu oraya atan arkadaş, bak ben yine üstüne basa basa söylüyorum. Bugün 10 tane maç yapmışız ve ben hile kullanıyorum. Benim hile kullandığım masada yani oyun oynadığım yerde adam 6 tane birincilik alıyor.
Buddy joined your channel.
Oraya atan. Meister neydi o? Erkut ismi?
MX Ante.
He. 6 tane. Selim. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Benim gücüme bu gidiyor ya. Ya geliyorsun eyvallah. Hile kullanmadan yap bu işini. Ya sen benim masamda, ben ona dedim ki kardeş hile kullanıyor musun? Ben temizim dedi.
User left your channel.
Sonra öbür masada da geldi bana diyor ki abi diyor ben USB'den kullanıyorum diyor.
User joined your channel. User joined your channel.
Kimse benden diyor, bir bok bulamaz diyor.
User was moved to your channel. Was moved to your channel.
Allah Allah.
Şimdi
Neyse.
USB'den kullanıyorum diyor.
kardeş,
Kendisi söylüyor.
şimdi kardeş şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya bir saniye, burada bir hile.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bak bir dakika.
Birincisi bak ben seni dinledim. Ben seni dinledim.
He eyvallah.
Birincisi sizin aranıza katre matem adam sokmadı. Bu adam hayır, bu adam bak bu adam az önce yarım saat bak beni dinleyecek mi?
Soktu abi. Soktu. Gözünü seveyim ya. 3 tane albay geldiler. Üçünden de bak geldiği günden beri şüphelendim.
Beni dinleyecek mi? Bu adam yarım saat önce bu TS'ye geldi. Tamam mı? Hatta bu adam Katriye Matem'in TS'sini bizden istedi. Biz dedik ki yok dedik. Ben prensip gereği kimsenin TS'sini başka bir klana vermiyorum açıkçası.
O kadar. Gitsin bulsun kardeşim.
Vermem. Vermem. Bu adam eğer Katriye Matem'in adamı olsaydı benden bunun TS'sini istemezdi. Benden rica etti. Abi dedi, böyle böyle bir video var elimde dedi. Böyle bir video çektim dedi. İnceledim, baktım, paylaştım. Neden paylaştım biliyor musun? Ben bu oyunda hile yüzünden çok küfür ettim. Hile yüzünden çok çektim. Tamam mı? Ben çok küfür ediyorum. Hile kullanan anasına da küfür ediyorum, bacısına da küfür ediyorum. Ben açık açık bunu açık açık söylüyorum.
Eyvallah. Bak. Bak.
Açık açık söylüyorum.
Selim Usta ben sana bak ben bir şey demiyorum ki sana. Ben diyorum ki bak şimdi. Ya benim demek istediğimi kimse anlamıyor arkadaşım. Millette göt
Ya
Orada yüksek
yok göt. Affedersin Selim Usta göt yok adamlarda. Bak bak millet ne?
ya bak, göt olup olmama mevzusu değil bu.
Bak şimdi millet çatır çatır kafa alıyor.
Bak sen yapmış olduğun yanlışı, sen yapmış olduğun yanlışı başka bir yanlışla örtmeye çalışıyorsun burada.
Bak ben yanlış falan yapmıyorum be kardeşim.
Nasıl?
hile kullanmak
Sen Uber
Ya ne?
doğru bir
kullanmak yanlış
Bak ben
şey mi?
değil mi diyorsun?
sana ya ben bir şey söyleyeceğim sana ya. Ben bak ufak klanda dinle Selim bak bunu sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam, buyur buyur, dinliyorum.
Böyle sinirden konuşma şeyimi kaybettim böyle. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hangi klanda o ya?
Hı hı.
Kaliteli bir klan. Bu 5 yıldız hangi klandaydı?
Halas.
Asi var ya.
Halaskar. Halaskar. Ben Selim Usta Halaskar'a şey kullandım. Ne diyorlar ona? Baset aradım. Baset aramalarım da vardır bak.
Hı hı.
Sana bir ricam var be. Bak ben gidip gidip şeyle muhabbetim var mı?
Heh. Kimler? Halaskar'la mı?
Benim var abi, benim var.
Halaskar'la.
Benim var.
He.
MR Türk Team'de de var.
Eyvallah.
Ha.
O, bak ben Nihat'ı şeyden tanıyorum.
User joined your channel.
Ne diyorlar onu? GF reislerden tanıyorum. Bizim klan başkanlığını yaptı. 1,5 sene ben orada oynadım.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. Bir oranın başkanına bir konuşsanıza.
User joined your channel.
Ya arkadaşım siz buraya bir tane şey atmışsınız. Bu kaprisi, bu ismi de değiştirmeyeceğim.
User was moved to your channel.
Özellikle değiştirmeyeceğim bu kaprisi. Bir söyler misiniz ona? Ya arkadaşım bu adam size kapris şey taramış. Baset aramış. Acaba şimdi baset aramak Emre Usta, Selim Usta ne demek sen biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Çok başımıza geldi.
Yani şeyin yani hilenin artık son raddi. Doğru mudur?
Ben baset arayan adama saygı duyuyorum.
Ya bir dakika be abi.
Ayımı açmaktansa baset arayan adama saygı duyuyorum. Çünkü ben hileyim diyor o adam yani.
Bak ama bak.
Hile olduğunu açık açık gösteriyor.
Abi bak şimdi ama ben Selim Usta ben sana ne demek istediğimi anlatamıyorum. Yani artık son radde yapmışım yani.
Anladım anladım.
Bir onlara sorar mısın maç kaç kaç bitti? Lütfen. Bu ne demek oluyor abi?
Vallahi bilmiyorum.
Ya ne demek bunu bir izahını yapar mısın bana?
Ben bilmiyorum kaç kaç.
Yani ben baset arıyorum. Adam 6-5 maçı almış. Ama onu yazmıyorlar oraya.
Selim abi bir şey diyebilir miyim?
Ama adam diyor ki bir dakika abicim, adam diyor ki ya işte Kapris işte atıyorum 500. klanda bize işte baset aradı, görevli albay oraya koymuş. Kardeşim sen sorsana bakalım maç ne oldu, onu yazsana o sonucu. Sen beni nasıl durdurabiliyorsun? Hadi ben hileyim.
Abicim seni durdurabilmesi için
Bir dakika, bir dakika.
Ya ben hileyim kardeşim. Bak şimdi ben diyorum ki
bak seni durdurabilmesi için onun da baset araması lazım. Eğer öyle bir şey varsa sen neden video almadın? Ben bunu sorarım sana.
ya 5 tane oyun oynamış. Bak şimdi ben şimdiye kadar kimsenin videosunu çekmedim. Yanımdaki arkadaşlar da hani kale bile almıyoruz. Yani ben korkum yok yani. Allah vere eğer burada tanıdığınız böyle OG falan varsa bak ben size söylüyorum. CC Kapris. Eğer varsa tanıdığınız lütfen beni banlatın. Bak kayıt alıyorsunuz orada.
Abi bir şey söyleyebilir miyim Selim abi?
Buyurun.
Selim abi ben söz alayım. Abi bak şimdi ben bu klanda 15 dakika önce geldim. Ben düne kadar tek yakar geçirimdeydim abi. Abi biz sizlere sattık, klanda sen de vardın. Hatta gördüysen abi sana IMG diye haykırma da attık abi. Biz senden TS istedik, TV istedik abi. Ne kale aldın ne bir şey yaptın, oyununa baktın abi. 30 metreden uzaksa tek vuruş yaptın abi. Şimdi abi sen bana TV vermeden ben senin hile olduğuna nasıl inanmayayım abi? Sen bana 30 metreden... Adam hile mi abi?
Bak şimdi.
Sen hile misin abi?
Efendim?
Sen hile misin abi?
Hileyim abi.
Abi sen hileysen o zaman sen hile açan adamı niye şey yapıyorsun abi? Eğer sen hile aç...
Ama bak ben ne diyorum ki? Ya ben diyorum ki kardeşim ben baset arıyorum diyorum. Artık son raddeye gelmişim. Bunu şeye yapıyorum.
Ben söylemek istediğini çok iyi anladım.
Anlatabildim mi? Yani ben şimdi diyelim ki ben şimdi
Ben çok iyi anladım. Adam diyor ki ben diyor hileyim diyor.
son radde yapmışım artık.
Ben baset arıyorum diyor. Bu adam diyor baset ararken diyor benden diyor maç alıyor diyor.
Beni durduruyor. Nasıl durduruyorsun kardeşim sen beni ya?
Maç alıyor. Ha, hileyi nasıl durdurursun?
Maç alıyorsun.
Hileyi nasıl durdurursun?
Hileyle durdurursun.
Hileyle durdurursun.
Ama beni oraya koyuyor arkadaşım. Ya sen ben sana bir şey söyleyeyim mi? 8. klan GF Reisler Süleyman Usta benim çok samimi arkadaşım.
Git sonra Ayhan ne? Çok iyi de tanır. Anlatabiliyor muyum? Geçen gün 5'e 3 yaptı. Benim ağzıma sıçtı. Yüzbaşıyla girdim. Benim ağzıma sıçtı. Ama bilmiyor benim olduğumu.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaş kaç? Ayhan.
Yaş 47.
40, Ayhan abi diyeyim o zaman. Ayhan abi 47 yaşındasın. Büyük ihtimalle de hani evlisin galiba.
Evet evliyim.
Ha, çoluk çocuk da var sanırım.
Var.
Ya abi gözünü seveyim yani.
Çocuk da. Çocuk da oynuyor benim.
Ha gözünü seveyim bak bu oyunda yani hani oyun sonuçta biz buraya zevk yapmaya geliyoruz, bilmem ne yapmaya geliyoruz.
Evet.
Hani hile çıktığı zaman ben açık konuşayım, ben ana, bacı, kardeş ne varsa sülaledeki tüm dişilere küfür ediyorum açıkçası.
Evet, evet.
Hani sen bunu nasıl kaldırabiliyorsun abi ya? Nasıl kaldırabiliyorsun ya?
Abicim. Bak şimdi ben bunu oynarken ben sıfır oynuyorum. Anlatabiliyor muyum? Sıfır. Bu sıfır ne demek biliyor musun?
Abi sıfır oynuyorsan oynama abi.
Senin gibi oynuyorum. Bak dinle abi. Sıfır oynuyorum. Eğer sende bir şey görüyorsam, eğer sende bir numara görüyorsam aynısı sana geçerli.
Peki abi şimdi seninle bak VS'ye çıkalım. Tamam mı? Teke tek VS atalım ya da ne bileyim biz beraber bir VS atalım.
Evet.
Sen %99.9 hile diyeceksin bana.
Evet.
Şimdi hile deyince ne olacak abi? Ben bileğimle oynayan bir insanım. Hayatımda hile kullanmamış bir insanım.
Bak şimdi. Ya adam şimdi geçen gün
Ama sen bana açacaksın abi. Açıp kullanacaksın o hileyi. İzleyeceksin beni. Benden bir adım önde oynayacaksın.
ya Allah Allah. Ya adam bana diyorum ki sana ya adam resmen geliyor beni izliyor arkadaş. Bak şimdi resmen. Geçen gün de oldu. Tuna diye bir arkadaş. Hem de çok iyi bir çarları vardı bunun. Daha evvelden şimdi aklıma gelmiyor. Şimdi ezik bir klanda karısıyla beraber. Geçen gün bana karısı şey açtı. Hüber açtı. Dedim ki senin karın dedim bana Hüber açtı. Sen nereden biliyorsun dedi Hüber açtı. Kardeşim ben seyrediyorum diyorum. Bana dedi ki TV ver dedi. Dedim ki ben kendi oraya gittim. Dedim ki kardeşim ben Hüber'im, sen daha benden ne istiyorsun yani? Karısı dedi ki hala inkar geliyor. İnkar geliyor. Diyor ki yok diyor ben açmadım diyor. Şöyle de böyle. Adam TV'sine girmiş. Adam TV'ye giren diyor ki ya Almanca diyor ben hiç bok anlamadım bundan diyor. E sen Türkçesin kardeşim. Türk değil misin? Sen bilgisayarı kullanan adam Türk adam. Sen ister Yunanistan'da yaşa, ister Çin'de yaşa. Türk kullanacaksın bu malı.
Ayhan abi yani bak bizim klanda da bir tane Alman vardı abi. Türktü yani. Türktü ama Almanya'da yaşıyordu.
Ben bak gözün bak dinle Emre Usta.
Adamın şeyi Almanca ya böyle bir şey de oluyor ha.
Emre Usta ben zamanında Vakgöz'de çok kişinin maç yapmadığı günleri de biliyorum. Anlatabiliyor muyum Selim Usta?
Anlıyorum anlıyorum. Da abi benim anlamadığım nokta.
Yani çok şeyleri çıktı. Yani bir insanı bak şimdi Selim Usta ben ne demek istiyorum biliyor musun? Şimdi diyelim ki bu klan bir saygın bir klan değil mi? Şimdi ben buraya yarın iki tane adam getireyim. Tamam mı? İki tane adam. Öbür ben Hüber'im ya. Öbür arkadaşa derim ki kardeşim sen şeyde kal. Ne diyorlar onu? İşte videoya al. Ben aslan gibi videomu çekerim. Ondan sonra klandan siktir giderim.
Orada da atarım senin videonu.
Ya yalnız şöyle bir şey söyleyeyim abi. Bu klanda bunu öncelikle yapamaz kimse.
Bunların yaptığı sırf bu.
Niye yapamaz? Biz bu klanda TV'ye bakıyoruz.
Ne yapamam abi?
Biliyor musun?
Abi
Ölümüne TV'ye
Abi ben daha yeni
TV'de bir bok bulamazsın
bakıyoruz.
geldim, hepsine baktılar abi.
diyorum sana. Sana anlatamıyorum ki Selim Usta ya.
TV'de bulamaz mıyım? Bulamaz mıyım?
Bulamazsın, hiçbir bok bulamazsın ya.
Abi bulamadım.
Ben seninle her türlü şeyine iddiaya girerim. Kaya senin TV'ne girer, geçmişini çıkarır, her bir bokunu da önüne koyar.
He. He.
User joined your channel.
Hiçbir şey bulamaz abi. Bak ben sana iddia ediyorum.
Hepsini de bulur. Hepsi.
Selim Usta.
Abi ver de görelim abi.
Ben sana
Bu kadar
Ay Yıldız da geldi
aklının hayalinin
iddia etme.
baktı bana bak Ay Yıldız.
gelmeyeceği klanların aklının hayalinin Ay Yıldız dediğin adamlar TV'de bize Uber bulduran adamlar.
Bak ben bunu, bak bunu.
Bu
He.
Adamlar gözümün önünde TV'yi nasıl arıyordu bak.
adamlar bizi çok iyi tanır.
Sen bana bir tane klansız hile söyle, ben sana helal diyeceğim.
Abi bak.
Efendim?
Söyle abi.
Şu an biz hilesiz klanız.
Sen bana bir tane hilesiz klan söyle, ben sana helal diyeceğim.
Bak
Şu anda TS'sinde bulunuyorsun.
Ben seni kabul ediyorum. Ben seni kabul ediyorum.
Bak 37 tane yasaklı klan koymuşsunuz bak.
Evet ben seni kabul ediyorum. Bak dinle beni.
Oradan belli.
Ben ilk onun içerisinde söylüyorum sana. Bak ilk onun içerisinde.
Bak ben sana söyleyeyim bak, 37 tane klan var. Hepsi hileden dolayı koyulmamış buraya. Bak Çatlaklar klanı kişisel
User joined your
Bahset.
sorunlardan dolayı koyulmuş. Hellborn klanı saygısızlıktan dolayı. Dream Chaser bir tane hile vardı, gereken yapılmadı. O yüzden tüm klanı engelledik. Efsanevi Santa komple orospu çocuğu olduğu için koyuldu. Ay Yıldız Tim haysiyet yoksunu orospu çocuğu hepsi. O yüzden koyuldu. Bak ses kaydında söylüyorum ben bunları ve söylediğim her şeyin arkasındayım ben. Bak az önce ne dedim? Katre-i Matem dedim. Ben Katre-i Matem'in TS'sine gidip 8-9 defa TV almış adamım. Bir defa hile bulsam ben bu adamlarda, bir defa hile bulsam emin ol burada Katre-i Matem de yazar. Ve benim sayfamda Katre-i Matem de engellenir.
Şey.
Katre-i Matem de rezil edilir. Ama şunu söyleyeyim mi?
Selim Usta.
Ben bu oyuna 3 yılımı verdim ve günde 15 saat vs atıyorum bir yerlere gelebilmek için. Benim hakkımı yiyen kim varsa ben hepsine küfür ediyorum. Hile kullanan kim varsa alayına küfür ediyorum. Çünkü benim hakkımı yiyorlar. Sen burada gelip hile kullandığını söylüyorsun açık açık abi. 47 yaşındasın abi.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Ben sana evli olduğundan dolayı, ailene gösterdiğim saygıdan dolayı ağzımı bozarak konuşmuyorum. Ama bizim hileye karşı genel tepkimiz bu abi. Hani şu anda söyleyecek başka bir şeyin yoksa saygının ve seviyenin bozulmaması için abi sizden müsaade isteyelim biz. Gözünü seveyim. Ben şu anda elim ayağım titriyor benim. Çünkü ilk defa karşıma geliyor. Açık açık ben hileyim deyip de arkasında iki tane bak klan başkanım burada senin abi.
Evet.
Evet.
Az önce geldi. Az önce geldi
Bak bir şey daha
Bizden
bana dedi ki
söyleyeceğim.
video silmemizi istiyor ya adam az önce.
Selim Usta. Selim Usta. Bak Selim Usta bir şey daha söyleyeceğim.
ha buyurun.
Şimdi yarın öbür gün seninle bir maç istiyorum. Yani şöyle bir maç istiyorum. Yani klan maçı değil. Yani normal odada böyle 3 kişi, ha bak dinle ama 3 kişi veya 4 kişilik bir maç istiyorum.
Aynı yapacaksın abi.
Yani ben de kendi arkadaşlarımı atacağım. Ben sadece sana ayım açacağım. Bir de baset arayacağım üstüne. Onun üstüne bir de sana şey vereceğim. Ama 2 gün sonra vereceğim.
Yani TV vereceğim. Eğer sen TV'de
TV'yi hallettikten sonra ne olacak ki abi?
bak ama ben şimdi Selim Usta diyor ya hani sen işte ben TV'ye bakarım sana özgeçmişini söylerim. Bak ben sana diyorum ki 2 gün sonra ben şimdi TV veremem. Ama 2 gün sonra sana TV vereceğim. Hani iddia ediyorsun ya sen. İşte TV'ne bakarım bütün özgeçmişini.
Abi sen nereden siliyorsun? Nereden siliyorsun bu hileyi?
Abi bak ben sana laf anlatıyorum sana.
Regedit'ten mi siliyorsun?
Geçen gün bak dinle abi.
Format mı atacaksın?
Geçen gün abi format mormat değil diyorum sana. Sen beni dinlemiyorsun ki.
Ha, devam et.
Geçen gün bana şeye geldiler. Ne diyorlar onu? TV'ye geldiler. TV verdim bir şey bulamadılar. Hem de TV alan da böyle böyle aybeden kılan değil yani. İlk dördün içerisinde kılan. Hiçbir şey bulamadı.
Peki için rahat mı abi? Onlar bir şey bulamadı diye senin için rahat mı?
Bak ama ben kardeşim bak ben ne diyorum sana?
O adamları ezdin ya hileyle.
Şimdi bak Emre Selim Usta. Şimdi herkes TV verir sana. Bak sana söylüyorum ilk beşini ilk onun içerisinde hani bu hileler satılıyor ya. Hani hile satılıyor da 50 milyona 50 milyonluk insan diyorlar. Çok doğru diyorlar hani 50 milyonluk insan işte 50 milyonluk insan oluyorlar.
50 milyona insan olmaya çalışıyorlar abi. Ha.
İşte benim karşımda 50 milyonluk insan oldu mu ben de 50 milyonluk insan oluyorum onlara.
Abi bak ben sana şunu diyorum.
E abi 50 milyonluk insan yoksa sen 50 milyonluk insan olmaya ne hakkın var abi? Senin karşında ayım yoksa sen ayım açmak zorunda değilsin ki abi.
Sana diyorum ki biz vs atsak sen açacaksın abi.
Abi bak ben ne diyorum sana? Ben ayım açmadıktan ben
Ben çok iyi biliyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Bak burada oynayan arkadaşlarımız var.
Selim Usta diyor ya hani ben diyor TV'ne baktım mı özgeçmiş. Ya yok böyle bir şey diyorum ya. Millet yapıyor diyorum size.
Bir saniye, size bir olay anlatacağım.
Bir bok bulunmuyor diyor.
Ayhan abi. Size bugün ne zamandı? Saat 1 gibiydi gece. Bir klanla, klanın ismini vermeyeyim. Onlar da şimdi burada şey olmasın. Klanla vs atıyoruz 4'e 4 vs. Ayhan abi de var işte. Adamın hile olduğunu çözdük. Ayhan abi var ya doğumu. Hatırladın değil mi?
Evet. Evet.
Adamın hile olduğunu çözdük. Ayhan abi bizzat ben tamam.
Doğu Kuzey onlar zaten hile. Onları çok iyi detaylı.
Adam Ayhan abi ben dedim.
Doğu Güney.
Ayhan abi ne var ne yok hepsini kullan dedim. Bahçe tarama hariç. Tamam mı? O adam kullanıyor, biz kullanıyor. O açıyor, biz açıyoruz. O açıyor, biz açıyoruz. Neyse bir TS verdiler. TS'ye gittik böyle böyle. İkinci sıradaki klansınız. İşte niye kullanıyorsunuz falan filan. Hiç mi korkmuyorsunuz? Ben dedim neyinden korkacağım senin?
Ya 4-1 öndeyken Selim Usta 4-1 öndeyken iyiydik. Ya hiçbir şey yok. Ses yok. İki tane kafa açıyorsun bana diyor ki TV ver. Ya 2 gün sonra vereceğim mi kardeşim? Sen kafanı yorma. 2 gün sonra bilgisayarımı önüne koyacağım seni.
Neyse abi hayırlısı olsun da biz sizin müsaadenizi isteyelim.
Eyvallah. Ama Selim Usta
Kulağına puana ihtiyacı var. Oyun oynayacağız abi. Arkadaşlar bizim yüzümüzden hiç kimse oyun oynayamıyor.
tamam kusura bakmayın. Kusura bakmayın kardeş. Bir de işte Selim Usta diyeceğim bu. Bu benim basit aradığım bir arkadaştı. İsmi neydi o Merkut?
Hangisi abi?
O hani Ezik bir klanda yaptıydık ya. Neydi o? Ya o 5 yıldızın şeyi.
Mere Halaskar Halaskar.
Ha, Alaska.
Mere Türk'ümün Halaskara. Ya kardeşim çok merak ederim.
Abi ben seni onunla istiyorsan buluştururum. Şimdi gidip buluştururum abi, çok zor değil.
Vallahi ya ben o kadar aradım. Şifreyi bulamadım. Bilmem ne oldu.
Ben buldum abi, ben yazılı.
Ben biliyorum şifreyi, bende de var.
Yani
Abi benim merak ettiğim nokta şu.
Ben her zaman şeydeyim. Bundan sonra klanda yokum ben.
Az önce Alper geldi.
Ha.
Alper geldi.
Evet.
Senin arkandan da konuştu burada. Dedi ki biz dedi onları dedi atacağız dedi. Temizleyeceğiz dedi. Sizden ricam dedi.
Doğru söyledin.
Videoyu kaldır.
Ya zaten
Abi bak bu adam bak bir dakika.
Bir dakika da Selim, bir dakika da. Bir dakika beni bir dinle.
Ve ben klan başkanı olarak bu tarz bir muhabbette yaşı kaç olursa olsun, sıfatı ne olursa olsun bu şekilde konuşmam.
bir yüzüne de söyle.
Bak ben hile kullanan adama bu şekilde konuşmam. Neden bu şekilde konuşmam biliyor musun? Ben ne anneme, ne bacıma, ne de sülalemdeki hiçbir bayana küfür ettirmem. Ben bir oyun için hiç kimseyi
doğru. İlk onun üstüne çıkmıyorlar o yüzden. Yani ilk mesela öldürmede 7-10, 9-10 veya 10, 7-15 bu arada konuşmalar yapıyorlar. Öldürmeler yapıyorlar. 12'nin üstüne çıkmıyor hiç kimse. Ama 3 kişi hile kullanıyor. O zaman götürürüm alır.
Abi bekle, bekle ben sana Katre Mate'nin klan başkanını getireceğim. Bekle.
Selim sen dedin ya az önce geldin arasından falan konuştu.
Eyvallah.
Sen dedin ya.
Evet.
Ben kimsenin arasından konuştum yok. Ben klanı şu an Ayhan abi klanda değil.
Sen az önce temizleyeceğim demedin mi birader? Sen az önce ben
Ayhan abi klanda değil şu an. Gel bak.
Ben şu anda değilim kardeşim.
elini kolunu bir yere vuraraktan konuşma da. Bak burada sakin konuşuyoruz. Sen az önce dedin ki ben o videoyu kaldırın ya da altına ne bileyim herhangi bir yazı ekleyin.
Evet.
Ben adamı temizleyeceğim. Klanımda öyle insanlar barındırmayacağım. Tabii ben senin samimiyetine inanmadım açıkçası.
Doğru kardeşim yani doğru doğru.
Yok yok klanda yok diyorum şu an.
Yok şu an yokum. İsterseniz bak çarım burada.
Konuşmak istediği için verdim TC'yi Ayhan abi.
Yani
Anladım yani bu konuyla ilgili zaten çok fazla konuşulacak bir şey yok. Yani biz açıkçası hileye çok farklı yanaşıyoruz normalde. Ama yine de abi yaşça büyük olduğu için çoluğu çocuğu olan bir insan, 47 yaşında bir abim.
evet.
O yüzden onun ailesine verdiğimiz saygıdan dolayı biz kesinlikle farklı konuşmadık. O yüzden dediğim gibi yani arkadaşım az önce sen gelip böyle böyle kelimeler ettin. Şimdi de Uber'in arkasında duran bir insansın. Yani ben çözemedim sen ne yapmaya çalışıyorsun? Nasıl bir klan liderisin?
Benim isim neydi senin kardeş?
Kim bir dakika kim Uber'in arkasında durmaya
İsim Baver.
He?
çalışıyor?
Ben bak ben onun ben
Baver, Baver. Sen Uber'in arkasında duruyorsun kardeşim.
Ben mi
Yok açana
Uber'in
duruyorum?
açarız, yok bilmem ne yaparız. Adamlar açıyor biz de açıyoruz gibisinden muhabbetler ediyorsun. O imaya getiriyorsun. Ayıptır yani böyle şeyler.
Lan ben daha şimdiye kadar bir kere daha yeni ağzımı açtım. Geldiğimizden beri daha yeni ağzımı açtım.
Sabahtan sesini duyuyorum senin ya. Senin sabahtan sesini duyuyorum da neyse bunun muhabbetine girmeyelim. Bekle Selim adamı getirsin.
Tamam getirsin.
Konuşulacaksa konuşulsun. Ondan sonra da müsaademizi alalım.
bu KTM ATM kaçıncı sıradaydı?
12.
12 mi?
Ben geliyorum birazdan.
Bu Bakkoz başından beri sizde değil mi?
Evet.
Şimdiye kadar hiç hileli oldu mu klanınızda?
Ya adamlar maç yapmıyordu ya. Benim hatırladığım maç yapmıyordu. Çoğu klanlarda yasaklıydı. Ha, şimdi temizlenmiş olabilir.
Yok,
Ona ben bir şey demiyorum.
Hileli gördüm de yani bu klanda oynayan.
Ya yok yok kardeşim ya. Olmayan yok ya.
YouTube'da videosu var sadece.
Ne zaman gördün kardeşim?
Bir ay oluyor.
Bir ay.
Bir ay önce diyorsan yalan söylüyorsun. İftira atıyorsun şu anda.
Hayır, bir ay önce gördüm ben.
Bir sene önce, 7-8 ay önce gördüm diyorsan tamam. Atıldı zaten onlar. Klana alındığı gün atıldı hatta. Ama bir ay önce diyorsan yalan söylüyorsun. Açık açık söylüyorum sana.
Tamam, ben bulacağım o adamı, getireceğim sana, tamam mı? Şu an ismi falan aklımda değil de. BS'de oynadığımız arkadaşlarımla konuşacağım.
Tabii tabii.
Alper, ismi Forman Başkan mı?
SS var mı elinde?
Anlamadım.
Elinde SS var mı?
Yok yok, işte bulup getireceğim, bekle sen.
O zaman burada lafını açmayacaksın o zaman.
Yok canım, ben bildiğim için konuşuyorum.
Olabilir.
Yani var mı hala duruyor mu onu demek istiyorum.
Radikul'u söylüyor olabilir ya.
Hayır,
Radikul'u söylüyor olabilir.
Abi senin adın neydi?
Kimin?
Senin değil abi, reis 47 yaşındaki abi.
Ayhan.
Ayhan abi sen hala klanda mısın?
Hayır.
Atıldın mı?
Evet atıldım. Ben söyledim hatta.
Tamam abi. Yok abi hayır bak. Bir ay önce gördüğün hile, Abi, abi o değil bak abi bak bir ay önce gördüğün hileyi bu klanı abi en azından bir gün sonra iki gün sonra atar abi.
Ben söyledim ben. Dedim beni at kardeşim. Klan zarar görmesin.
Sen ben söyledim diyorsun abi, attılar.
Yok yok, benim gücüme giden o değil kardeşim. Karşı taraf çekse atsa eyvallah. Başım gözüm üstüne.
Abi
bizim klan içerisinde çıkıyor bu. Anlatabildim mi? Benim anlatmak istediğim o. Şimdi senin burada diyelim sen Emre'sin. Burada kim senin sanın arkada? Atıyorum Mert. Mert senin şeyini çekecek. Başka bir klana atacak. Var mı böyle bir şey? Benim öz arkadaşım değil. Ben sabahleyin başkanla konuşma yapıyorum.
Abi kullanırsan atarlar yani. Bu hileyi kullanırsan en
Abi bak,
Eyvallah.
yakınındaki adam bile atar.
Bundan sonra böyle çalışacağım. Ben de böyle çalışacağım.
Yani kullanan adamı atar. Açıkçası bugün
Abi böyle çalışacağına bundan sonra açmayacağım desen daha mantıklı değil mi?
Yok yok. Bundan sonra sonuna kadar. Bak ben ne diyorum bak.
Abi sana açanı aç abi.
Ben bundan sonra bak ben ne diyorum? Bundan sonra bak.
KT MT'mi göreyim var ya böyle şeyde uçacağım şimdi. Havada uçacağım vuracağım.
Abi bir dinler misin abi?
Onları seri meri yaptırmayacağım.
Ya abi tamam, sen bu yola gireceksen bizim seninle konuşacağımız çok fazla bir şey yok. Biz konuşacağım, dinleyeceğimizi dinledik, söyleyeceğimizi söyledik.
Evet. Eyvallah.
Allah yolunu açık etsin ama şunu bil abi, ben Ramazan ayı hile kullanan hiç kimseye ben hakkımı helal etmiyorum.
Kusura bak.
Hiçbir şekilde de oyun içinde herhangi bir şekilde benim hakkıma girdiysen, vs attıysam seninle ki sizin klanla bir iki vs attık orada, TV istedik verilmedi, odadan çıkıldı falan. Onların arasındaysan hatırlamıyorum ben şu anda. Ben hakkımı hiçbir şekilde helal etmiyorum ve kimsenin de helal edeceğini pek zannetmiyorum.
Tabii.
Yani karar senin, 47 yaşında adamsın yani, karar senin.
Ben de helal etmiyorum kimseye.
Ramazan ayındayız şimdi. Çok da içimden şeyler geliyor. Konuşacak çok şeyim var aslında ama konuşamıyorum, yapamıyorum. Ağzımda bozamıyorum hani yaşından dolayı.
Eyvallah.
O yüzden abi hani
Kusura bakma biz de burada biraz sinirlendik falan. Ama sizden bütün herkesten bak özür dilerim.
ya abi keşke burada sinirlenip bağırsaydın da bu hileyi kullanmasaydın yani.
Yok bak özür dilerim. Ben üstüne basa basa gene söylüyorum.
Gerçekten diyorum yani.
Bak herkes kayıtta. Ben hile kullanıyorum diyorum. Bundan sonra hile kullanmaya devam edeceğim diyorum. Bir şey daha sizden rica ediyorum.
Abi ama sana açana aç abi.
Bak abi ben demin şimdi bana hep tekrar yaptırıyorsunuz bunu. Ben de size diyorum ki
Abi sana açana sana açmayanın günahı ne abi? Bana söylesene bir.
Kardeşim sana açana aç var mı ya?
abi
Böyle bir şey var mı? Emre nasıl söylüyorsun sen?
Abi Baver abi şimdi
yani sana açana aç. Bak şimdi
Şimdi
abi
ben zaten bunu daha evvelden böyle bir şey söyledim. Dedim ki ben sıfır oynuyorum. Aynı oyun gibi oynuyorum bunu. Eğer karşıda hissedilirse yani ben bunu yapıyorum diyorum size. Yani açıyorum.
abi hiçbir şey açmasan izlemeyi açarsın.
Ben iddia etmiyorum.
Ne bileyim vesaire. Can görmesini açarsın.
Açmıyorum diyorum kardeşim.
Bilmem neyi açarsın.
İddialaşmayın benimle ya.
Ya iddialaşmayacağız zaten hani Uber kullanan bir adamla.
Ya neyse ya. Ha ben sizden sadece rica ediyorum. Yani bu 5. 5'e 5 yıldızlı artık onun Halaskar. Ona bir eğer başkanını görürseniz ya rica ediyorum. Yani gören söylesin. Mutlaka bir gün ben de görüşeceğim onunla. Sorun deyin ki ya bu arkadaş sizin baset aramış. Hatta videoları da şeyde duruyor.
abi adı neydi? Çünkü Çağrı'nın 7-8 tane ortağı var. Hangisi abi onu söyle.
Benim bir tane çarım var kardeşim.
Hayır abi sen Baset arayan senin çarında o zaman kim olduğunu biliyor musun?
Bendim yine.
Hayır abi MR Türk Team'de kimin olduğunu biliyor musun abi sen CV attığında?
Yok. Onu ben kayıda ya orada zaten kayıtlarda var.
Ha, tamam.
Kendi şeylerinde, sitelerinde. Kendi sitelerinde.
Tamam abi.
Ya arkadaşlar tamam, ben hakikaten dediğim gibi abi
Orada bakın. Özür dilerim baba.
tamam, müsaadenizi alalım abi.
Özür dilerim.
User disconnected from your channel.
Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar hayırlı geceler.
Beyler kapatın. Kapatın şu kaydı.